Arkadaşlar merhaba. Hostel bu, bina bu. Şöyle bir giriş var. Tünel gibi. Biliyorum akşam anca geldim, biraz uzun sürdü. Anlattıracağım hepsini. Saat on buçuk. Evet, hemen şuradan kapıyı açalım. Birinci kapı. Motorumuz burada. Ne derece güvenli bilmiyorum. Burası da ayrı bir. Yarın çekeceğim hepsini. Da şimdi bir hızlı bir giriş yapalım. Bugünler anlatayım ben size neler oldu sınırda. <clears throat> Bu da ikinci kapı. <clears throat> Ama şifreyi herkes biliyor galiba. Evet, Saint Petersburg'dayız. Saat on buçuk. Şimdi bugün neler oldu? Şimdi <clears throat> çıkana kadar etrafa siz bakın. Olayları anlatayım. Rusya'ya girişte kenarda durup hızlı bir şekilde anlattım ne çektiğimi. Size şimdi detaylı anlatayım. <clears throat> Finlandiya kısmını çabuk geçtim. Rus kısmına geldik. En başta bir tane, iki tane görevli. Orada hatta çıkardım kamerayı. Ee, ufak bir şey konuşup hemen kapattım. Dedim iki kişi duruyor orada ama bekliyoruz. Niye bekliyoruz bilmiyorum demiştim. O bizi sonra saldı. Gittik içeri. Bildiğiniz normal e, sınırlarda var ya böyle peronlar olur. Girdik bir tane perona. Herkes iniyor aşağıya. İndim. Geçtim sıraya. Bekliyoruz. Bekle, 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 bekle. Ha bu arada on iki ellide girdim şeye, Finlandiya'dan sınıra. on iki elli tahminim, bakmadım saate. Biri çeyrek geçiyor sanırım. Rus işlemlerini yani motordan indim, başladım. Burada da dilenciler var. Siz etrafa bakın. İnşallah kaybetmem burayı. Neyse ki navigasyonda kayıtlı adresi. Bu arada bana sıra geldi. Verdim şeyi, yeşil pasaport, evrakları neyse. Evrakları değil. Bir yerden çıkmam lazım ama nereden nereye çıkılıyor onu bilmiyorum. Ee, bu sokağa nereden girdim? İleriden girdim. Bu tarafa doğru yürümem lazım benim. Sola. Ama ama işte. Neyse. Kaybolmayayım da. Gene dünkü gibi. <laughs> Pil durumu nasıl? Evet. Powerbank almadım yanıma. Neyse. Geldi bana sıra, verdim. Baktı. Yeşil pasaport ya. İlk defa görüyor herhalde. Bu arada yeşil pasaportu Finli de gördü ilk defa. Bu ne dedi? Bu ne special? Special pasaport ne demek dedi. <laughs> Ben de dilim döndüğünce anlattım dedim. E, uzun yıllar çalışan memurlara verilir dedim. Ne anladıysa artık. Neyse gelelim şimdi Rus tarafına. Verdim, baktı, baktı, baktı. Vizen nerede dedi. Yani sonradan anladım. Şey biraz tuhaf. İngilizce biliyor da. Tabii şey aksanı farklı olunca tam anlayamadım. Sonradan jeton düştü. Hayır dedim, vizeyi soruyor. Dedim bu pasaportların dedim vize ihtiyacı yok dedim. Bir şey demedi. Allah Allah. Kalktı gitti bir yerlere sordu soruşturdu. Telefon açtı. Geldi adamın birisi. Arkadaşı. Kadın tabii. İçeride konuştular bir şeyler. Sonra adam geldi bana. Ee, dedi Google'dan çeviri yaptırdı. on dakika sonra sizi kayıt yaptıracak dedi. İyi tamam dedim. İşlem tamam. Ben fazla dolaştım. Bu tarafa gitmem lazım. Veya karşıya mı geçeyim, ne yapayım? Karşıya geçeyim, evet karşıya geçelim. Hazır yeşil yanmışken. Kaybetmem inşallah buraları. Bak unutturmayın. Şu sivri şeyin paralelin elinde, arkasında evimiz. Şuradan devam edelim. Bu arada Petersburg'a bayıldım arkadaşlar. Motorla gelirken nereye kafamı çevirsem yani ağzım açık kalıyor. Ha, bu arada iki gece buradayım. Yarın, hesapta yarın sabah çıkacaktım. Konudan konuya atlıyorum ama ee, hesapta buradan yarın buraya çıktım. Geç geldim. dokuz muydu ne de geldim. dokuza doğru sekiz dokuz arası bir şeydi. Allah Allah. Neyse. Gelin benim. Tamam dedi. Bekle, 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 bekle. Bu arada e, motor şeyde kaldı. Arkamdakiler normal sıraya girdiğim için arkamdakiler hop geçiyor benim. Al, al, motoru aldım kenara. Dedim engel olmasın bari insanlara. Bekle, bekle. Oo, kaç tane geçti benden sonra araba. Haddi hesabı yok. Neyse. Yarım saat kırk beş dakika beklemişimdir. Bastı şeyleri. Tak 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 işte ne de, o mu sordu öbürü mü sordu.
Ha, nesin, niye geldin? Ne yapacaksın? Neredesin? Birkaç soru sordu. Tamam dedi, onayladı, verdi. He, şimdi şeye, neye? Motor için gümrük kısmına. Bu pasaport, tamam. Gümrük kısmına gittim. Hemen onun yanında zaten. Büfesi. Yine büfe dedim ya. Neyse işte anladınız. Ben kaybolmuyorum inşallah. Neyse. Ee, navigasyonun pili var. Diğer telefonun on dördün şarjı pek yok. Geçtim oraya. Gene sıra var. Bekliyorum. Bekle, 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 bekle. Of, çekmeye başladım. Sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Burası ne meydanı bilmiyorum. Ya sabır, ya sabır. Şurada bir şeyler yazıyor ama. Ya buranın harfleri de okunmuyor ya. Ya sabır. Obo. Şuraya bakar mısınız? Şu ortaya geçeyim de bir dolanayım. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Abartmıyorum. Yarım saat bir kişinin işi sürdü. Ama aynısı bana oldu. Geliyoruz. Şuradan geldim bakın. Şu arabaların geldiği yoldan o caddeye girdim. Neyse. Bir kişi daha bekliyor vardı. Bayağı bekledik ya. Bakın üç buçuk saat sürdü. Bak bir, bir, bir çeyrek geçe dedim. Vardım oraya. Dörde beş vardı, işim bitti. Dörtte ne beşi vardı artık. Şöyle yavaş yavaş dolanayım. Kendi etrafımda. Evet, biraz hava serin arkadaşlar. Ee, neyse. Bana sıra geldi nihayet. Şöyle yavaş yavaş dolanayım. Keşke bilseydim bu. Neyse, sonra geçerim o kısma. Bunu bitireyim şarjım bitmeden. İyi, daha varmış. Geldi, verdim evrakları. Gene o da baktı şimdi yeşil pasaporta. Bu bayağı soru sordu. Ee, şeyi verdim. Ee, evrakları verdim. Bak kafam gitti, dur. Şöyle yavaş yavaş dolanayım, siz bakın etrafa. Özetini anlatayım. Aklıma şimdi anlatmaya başlayınca açılır. Biraz da acele ettim çıkmak için.
Ee, ne sordu ne sordu? İşte nereden geliyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Ee, motor ne? Ha, önce motor doğru. Motor nerede dedi. O daha henüz şey yapmamıştım. O kenarı çektiğim yerde ilk girişte. Dedim ileride dedim. Getireyim mi dedim. Şöyle kalktı baktı bir şey nerede göremiyorum der gibi baktı. Hemen koştum gittim getirdim motoru e, yan tarafa. Tekrar bekledim. O arada başkasının evrağını alıyor. Gene bekle. Bekle, bekle, bekle. Oğlum ya sabır, ya sabır. Allah'ım ya Rabbim. Şimdiye kadar bu kadar sıkılmadım sınırda. Bu kadar beklemedim. Ona göre gelin. Ben burada burada dönüp durmayayım ben. Devam edeyim. Neredeyiz? Şöyle denize doğru gidelim. Açık hava konseri. <clears throat> Neyse sıra geldi. Tekrar geldi bana. Baktım motora. Soru soruyor. Ee, ha, öbürüydü pardon. Soru, öbürü İngilizce bilmiyor. Bu biliyor. Pasaportçu bilmiyor. Gümrükçü biliyor. Pasaportçu <laughs> soruyor bana. Plakasını soruyormuş. Dedim anlamıyorum ne diyorsun. <laughs> Çıktı kulübeden. Ha kulübe. Çıktı kulübeden gitti motorun arkasına baktı. Ha dedi. <laughs> Allah'ım yarabbim. <clears throat> Gelelim gümrükçüye tekrar. Adres ne? Şu, şu adres bu mu? Ee, şu şurası mı? Bursa City mi? Ya böyle yani plaka mı? Motor ne? Hangisi markası? Of so, görseniz. Sonra şey esnasında, muhabbet esnasında ha, şey sordu. İşin ne dedi senin? Dedim öğretmenim. Öğretmen mi dedi? Şaşırdı kaldı. Yani niye şaşırdı onu anlamadım ama neyse. Öğretmenim dedim. Şöyle yüzü bir şey tuhaf oldu yüzü. Ha bu arada e, en başta şey sordu bana. Rusça biliyor musun dedi. Hayır dedim. Hiç, no, hiç yok dedim. Hiç yok demedim ama neyse. Yok hayır dedim. Peki size yardım edeceğim ben dedi. Yardımını niye biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi e, gümrükte aracınızla alakalı, sizinle alakalı e, niye geldiniz, nerede kalacaksınız, adresiniz, ne kadar, kaç gece kalacaksınız? Bu ne ya? Burası, burayı anlamadım ben. Çizgileri.